Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sessizliğin onu nasıl etkiliyor ve sessizliği bozacak mı açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların her zaman olduğu üzere kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi bakalım sessizliğiniz bu kişi üzerinde bir etkiye sahip mi? Şöyle. Evet. Şimdi sanki aklınızdaki kişi arkadaşlar aranızdaki sessizliği bozabilmekle ilgili, aranızda yeni bir başlangıç yapabilmekle ilgili aslında bu başlangıcı öyle söyleyeyim isteyen, arzu eden bir hali var. Fakat iki tane toprak enerjisi birden çıktı. Bu başlangıcı yaparken olabildiğince temkinli gitmeyi sanki tercih eden bir hali var. Ve bu başlangıcı yapmadan önce, yani sessizlikle ilgili size nasıl adım atmalı, sizinle ilgili nasıl bir inisiyatif alması gerektiği konusunda şu an için bir inzivada. Yani henüz bu başlangıcı başlatmayan, yapmayan, sessizliğiniz evet aynı şekilde bir inziva ile karşılık veren ama bakın aslında bir yol arayışında. Ve hep söylediğim gibi özellikle sessizlik açılımlarında müzevinin çıkması bize şunu gösteriyor. Elindeki fenerle. Çünkü siz karşınızdaki kişi için şu anda tabiri caizse onun gözünde karanlık bir ortam yaratıyorsunuz. Nereyi takip edeceğini, nereye basacağını bilmiyor. Ve dolayısıyla takip edecek aslında bir ses arıyor. Ve bu sesi bulamadıkça da karşınızdaki kişi de içsel ışığı, içsel bilgeliği, inzivada kalarak bir şekilde bir arayış içerisine giriyor arkadaşlar. Bakın, çünkü karanlık bir ortam, dar bir patika, engebeli bir yol. Çünkü ortada bir sessizlik var. Bu taraftan gel diyecek diye sizden bir ses çıkmıyor. Bir başlangıç arayışında ama bu başlangıcı yapmadan önce dediğim gibi adımlarını nereye basması gerektiği konusunda son derece temkinli bir inziva modunda olduğunu görüyoruz aklınızdaki kişinin. Hemen yardımcılara bakalım.
Sessizliğin. Şimdi bu sessizlikte bir kere bu kişiyle bir geçmişiniz varsa ve bu geçmiş bittiyse ilişkiniz ve ondan sonra bir sessizliğe büründüyseniz, geçmişindeki yaptığı hatalarla ilgili ya da birlikte karşılıklı yürütememiş de olabilirsiniz. Ya olmadı, atıyorum ikiniz de birbirinizi istiyordunuz ama ikiniz de hatalar yaptınız. Ya da kiminiz için bu kişi çok fazlasıyla baskın olarak hata yaptı. Her türlü bu geçmişle yüzleşip bununla ilgili tekrardan denemekle ilgili, geçmişle yüzleşip hatalarıyla yüzleşmekten yine korkmakla ilgili bir durumda olduğunu görüyoruz karşınızdaki kişinin. Dediğim gibi ağırlıklı olarak bunu tabii ki herkesin senaryosu kendine göre biraz değişir. Hata yapan en çok ağır basan taraf o olabilir ve burada pişmanlıklarıyla sizinle yüzleşmekten korkuyor olabilir. Ya da olabilir her iki taraf birbirini karşılıklı kırmıştır. Her iki taraf birbirine karşılıklı ilişki yürütememiştir. Tekrar aynı şeyleri yaşamakla ilgili bir temkine ihtiyaç duyuyor olabilir. Hayır, birlikte bir geçmişiniz yoksa da arkadaşlar, bu kişi sizden önceki ilişkilerinde, o bu nasıl bir kart dağıtma, <laughs> yaptığı aynı hataları yapmamakla ilgili bir inzivada kalmayı şu an için tercih ediyor olabilir arkadaşlar. Hemen gelelim ikinci yardımcıya. Destenin tanıtım kartını çıkarıyorum. Sessizliği nasıl etkiliyor? Evet, burada çünkü neden arkadaşlar inzivadan çıkamıyor? Bencil tavırlardan dolayı. Yani ne demek istiyoruz? Hata mı yaptı bu kişi size geçmişte ve o yüzden mi sessizsiniz? Hatalarıyla yüzleşmekten korkuyor. Bu pişmanlıklarıyla kabul etmekten korkuyor. Ya da hiç başlamamış bir ilişki mi sizinkisi? Özellikle yine geçmişteki yaptığı hatalardan dolayı ilişkilerde ya da yaşadıklarından dolayı yine kendini korumak adına, karizmasını, etiketini korumak adına her türlü ilk olarak hani ilişkiyi kurtarmaktan ya da oldurmaktan ziyade birazcık ben merkezci yaklaştığı için, birazcık korkularına tabiri caizse teslim olduğu için, ay nasıl görünür, nasıl olur, nasıl biter şeklinde düşündüğünden dolayı şu an için sessizliği bozmak üzere bir adım atmadığına şahit oluyoruz. Hemen ikinci sıraya bakalım.
Tılsım sekizlisi. Büyük Arkana İmparator. Şu anda aklınızdaki kişi arkadaşlar olabildiğince kontrolü elden bırakmadan bir şekilde belki iş, para, eğitim, kariyere yönelmek, hayatının liderliğini ele almak, bir şekilde hayatının her alanı ile ilgili gerek iş, para, eğitim, kariyer, gerekse sizinle ilgili engelleri aşabilmekle ilgili aslında inisiyatif alabilen, buna cesaret edebilen bir pozisyonda aslında olmak istiyor arkadaşlar. Yani bir şeyleri aslında kurtarmak istiyor. Yani sizinkisi hiç başlamamış bir ilişkinin sessizliği ise arada olan işte o sessizliğin de yaratmış olduğu, örnek veriyorum, engel enerjisini ortadan kaldırmak için çaba sarf etmek, bununla ilgili kararlı bir şekilde inisiyatif alabilmek, korkusuz bir şekilde. İmparatorlar biliyorsunuz en üst düzey yöneticilerdir arkadaşlar. Bunu sorumluluğunu alıp aslında bir şeyler yapabilmek, kurtarabilmek, oldurabilmek istiyor o kişi. Bir engel ama duygusuyla karşı karşıya, yani içinde böyle bir engel duygusu hissediyor. Bu engel duygusunu aşmak bir imparatorun kararlılığını ister. Bir imparatorun gücünü ve iradesini ister. İşte bu güç ve iradeyi aslında kullanıp yolunu bulabilip, cesaret edebilip aslında bu ilişkiyle ilgili engelleri aşacak emeği verebilmek ve aslında sessizliği bozabilmek istiyor. Aranızı bozan bir takım engeller olduğunu düşünüyor olabilir. Kimine göre bu engeller üçüncü kişilerdir, partner ya da partner adayları. Kimilerine göre bu engeller üçüncü diğer faktörlerdir. Aile, arkadaş çevresi, laf taşıyan insanlar, dedikoducu insanlar, iftira atan insanlar kendisine göre. Bu şekilde aslında bu ara bozucu engel enerjilerini aranıza ne girdiyse, hangi kara kedi girdiyse aslında dediğim gibi bunları aşmak üzere otorite sahibi bir şekilde emek vermek, inisiyatif almak ve aslında sessizliğin bozulmasını istiyor. Şu anda Büyük Arkana denge kartı ile beraber bir şekilde doğru zamanı bekliyor olabilir. Ayrılıktan sonra gelen zaten bir sessizlikse bir iyileşme sürecinden geçiyor olabilir ama daha çok sanki zaten münzevi kartı da vardı biliyorsunuz. Aklını ve duygularını dengelemeye çalışan, doğru zamanı bekleyen, sessizliğin bozulması için sabretme enerjisine kendisini bırakan bir süreçte gibi. Yani zamana bırakmış, sabredeyim belki konuşur, sabredeyim belki her şey düzelir şeklinde bir yaklaşım içerisinde.
Halbuki ne istiyordu? İnisiyatif alabilecek gücü kendinde görebilmek ve aslında engelleri aşabilmek istiyordu. Bakın yine şimdi adalet kartı denge kartı değildir. Adı yani adalet adı üstünde ama terazi kefesi vardır hep biliyorsunuz. Dengeyi, adaleti, pürüzsüzlüğü, tarafsızlığı bize anlatır. Ve orada da ne demiştik? Duygularını ve mantığını dengelemeye çalışıyor. Şu anda olabildiğince aklınızdaki kişi arkadaşlar kendince bir dengede kalmaya çalışan, dediğim gibi doğru zamanı bekleyen, bu arada 6 tane tarot seçtik. 4 tanesi büyük arkana çıktı. Sessizliğinizin bu kişi üzerinde çok fazlasıyla etkisi olduğunu açıkçası söyleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi ama şu an için oldukça kendine göre dengeyi tutturmaya çalışan, örnek veriyorum işte acele etmemeye çalışan, sabır enerjisinde kalarak kendince en sağlıklı bir şekilde bu ilişkiye yaklaşmaya çalışan bir süreçte. Biraz sanki böyle bir pusuya yatmış bekliyor gibi. Yani her an hani sessizliği bozdunuz, bozacaksınız. Sanki her an böyle bir gelişmenin olmasını bekliyor gibi gözüküyor. Ya da bununla ilgili bir fırsatın doğmasını pusuya yatmış bekliyor gibi. Bakın. İkinci bir şans. İşte birlikte geçmişiniz yoksa aşk da aslında ikinci bir şansı yakalamayı çok arzu ediyor. Bunun beklentisi içerisinde dengede kalarak ya da birlikte bir geçmişiniz varsa ve hata yaptıysa tekrardan sessizliğinizin bozulmasını, aranızda ikinci bir şansın olmasını kendince sabır durumuyla birlikte, zamana bırakma durumuyla birlikte bekleyen bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Ama bakın bu ikinci şans durumu çok fazlasıyla bu kişinin isteğinde ve arzusunda gözüküyor. Bir fırsat, dedim ya pusuya yatmış vaziyette. Hah, tamam affetti, tamam konuştu şeklinde bir şeyin beklentisinde. Bakın ara bozucu enerjiler, dedikodu enerjileri çok fazlasıyla gerçekten kiminizin arasına girmiş ve giriyor olabilir. Ve bunlardan gerçekten rahatsızlık duyuyor olabilir. Bu tarz şeylere inandığınızı düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Gerçekten aranızı bu tarz enerjilerin bozduğunu, ne bileyim arkadaşlarınızı dinlediğinizi, sosyal medyadan bir şey görüp yanlış anladığınızı gibi gibi gibi. Ve aranızı gerçekten bunlar bozmuştur ya da gerçekten dediğim gibi şu an için hala bu aranızda bir dedikodu enerjisinin olduğunu, aranızda bir laf taşıma enerjisi, ara bozucu insanlarla birlikte olduğunu ve bunlara aslında inanmamanızın beklentisi içerisinde olabilir bu kişi. Ama her halükarda bir şekilde sizi stokluyor, sizi gözlemliyor. İkinci bir şans için fırsatı Kollayan, pusuya yatmış bir süreçte bu kişi arkadaşlar. Bakar mısınız? Aranızda Kupa Şövalyesi kartı ile birlikte romantik, duygusal bir teklifin yaşanmasını, sessizliğin bozulmasını çok fazlasıyla istiyor ve arzu ediyor. Anlatmak istediği çok fazla duygusu var romantik. Sizden de tabii ki aynı şekilde sessizliğin bozularak bunların dile getirilmesini istiyor, umut ediyor. Bakar mısınız? Büyük Arkana Kader Çarkı ile beraber yine Büyük Arkana çıktı bu arada. Bu arada şu sıranın hepsi Büyük Arkana çıktı. Güzel, talihli gelişmeler yaşansın. Güzel aranızdaki enerjiler, sessizlik bozulsun. Aranızdaki negatif enerjiler kalksın. Hatta biraz şans da ondan yana doğsun. Hani birazcık dualarımız ve dileklerimizin de hani bizim elimizdeki şartlar dışında da olduğunu düşünürüz ya arkadaşlar. Yani ben de şans olsa zaten atıyorum sessizliğini bozar. Ben de şans olsa zaten romantik bir teklifle gelir gibi. İşte bu teklifle birlikte, işte bu konuşmayla birlikte olabilecek, peşi sıra gelebilecek güzel enerjileri çok fazlasıyla istiyor, arzu ediyor bu kişi arkadaşlar. Mücadele bitsin. İkinizin arasındaki mücadele bitsin ama aynı zamanda rakip olarak gördüğü kişiler kimse ya da ara bozucu kişiler kimse, dedikoducu kişiler kimse onlarla da ilgili mücadeleyi de kazansın. Birazcık da tabii ki kader çarkının da şansın da ondan ve ikinizden yana dönmesiyle birlikte. Bu mücadele durumunun bir kupa şövalyesiyle aslında bakın ortadan kalkmasının beklentisi içerisinde bu kişi. Bunun gerçekleşmesini istiyor. Bakın mücadele sona ersin. Dediğim gibi az önce arayı bozan, bakın bozmak kelimesi ve bakın şifalanma kelimesi arkadaşlar. Bu şifalanmayı sizinle birlikte yaşamak istiyor bu. İsterseniz bir türlü başlamamış bir ilişkinin sessizliği olsun, isterseniz bitmiş bir ilişkinin sessizliği olsun. Çok büyük sessizliğiniz bu kişide yüke, baskıya, strese sebep oluyor gibi gözüküyor. Kendince yine taşımakta zorlandığı bir yükü çekmek durumunda kaldığını düşünüyor arkadaşlar.
Tılsım Kralı kartıyla beraber olabildiğince toprak enerjisiyle kendine güvenen, sessizliğin sanki onu etkilemiyormuş gibi hem kendini motive etmeye çalışan hem de dışarıdan belki de öyle bir görüntü vermeye çalışan bir hali var ama zorlanıyor. Yani dedim ya baştan zaten toprak enerjisiyle başladık iki tane. Toprak enerjisiyle bir tılsım kralı gibi kendinden emin, ayakları yere basan, kendini güvende hissettiği bir sürece, bu süreci hissetmekle ilgili bu ilişkiye dair açıkçası zorlanıyor. Böyle bir içsel mücadelesinin olduğunu söyleyebiliriz. Aslında sessizliğiniz bu kişide taşımakta zorlandığı bir duygu durumuna, bir negatif enerjiye sebep oluyor gibi gözüküyor. Bakın yine şifa kartı çıktı. İkidir yardımcı kartlardan peş peşe şifa, şifalanma kartı çıktı. Yani dedim ya az önce topraksı enerjiye kendini hani oturtmaya çalışıyor, ayakları yere sağlam bassın ama zorlanıyor. Çünkü neden? Bakın yine dediğim gibi bir değnek onlusu enerjisi hissediyor sessizliğiniz karşısında arkadaşlar. Bakar mısınız? Güçlenmeye ihtiyacı var bu kişinin. Bir tılsım kralın ayakları yere sağlam basan enerjiye ulaşmasına ihtiyacı var. Bu dönem kendini motive etmeye çalışıyor olabilir. Yapabilirsin, edebilirsin, oldurabilirsin, dayanabilirsin, gidip konuşabilirsin şeklinde. Sanki böyle bir kendini tekrar bir güç merkezine bu ilişkiyle ilgili oluşturmaya, oturtmaya çalışıyor. Ama bakın zaten ne demiştik? Bir imparatorun o inisiyatif alabilen enerjisiyle yaklaşmak istiyor demiştik hatırlarsınız. Bu kişi daha içinde bir güçlenmeye, şifalanmaya, kendinden emin olmaya, cesaret etmeye daha yolu var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunun mücadelesini veriyor. Böyle bir süreçten kendini geçirmeye çalışıyor ama daha henüz bir süreç halinde gözüküyor. Akıl, mantık ve stratejisini kullanarak aranızdaki duruma yaklaşmaya çalışıyor olabilir. Duygularından ziyade zaten duygularıyla hareket etseydi şu anda bir dengede ve adalet enerjisinde kalmazdı, beklemede kalmazdı, inzivada kalmazdı. Olabildiğince akıl mantık çerçevesinde hareket etmeye, stratejisini belirlemeye çalışıyor bu kişi.
Bakın, akıllıca kararlar vererek yine büyük arkana çıktı. Bir tek şuradaki tılsım kralı bozdu şu büyük arkana serisini arkadaşlar. Bu kişi akıllıca kararlar verip sizinle ilgili hedeflerine gidebilmek ve bu hedefleri de ama gittiği zaman da, harekete geçtiği zaman da hani o tuttuğunu koparabilmek istiyor. O yüzden de savaş arabasının hedefleri çok büyük. Savaş arabası gitti yani koparır arkadaşlar. İstediğini alır. Bu enerjiye ulaşmak için de savaş arabasının istediğini elde edebilmesi için de olabildiğince aklını geri plana itmemesi gerektiğini düşünüyor. Zaten savaşlarda da biliyorsunuz taktikler, stratejiler yine kullanılır. Bir satranç oyunu gibidir. Öyle hurra tamam ben çok cesurum, ben öyle yok, öyle bir savaş kazanamazsınız. Ne kadar cesur olursanız olun, ne kadar işte elinizde silah olursa olsun strateji her zaman önemlidir. Dolayısıyla çünkü şöyle bir enerjisi var. Ben gidersem hedefi vurabilmeliyim. O yüzden de ama sizinle ilgili dediğim gibi hedefine sizi elde edebilme, sessizliğin bozulduğu bir enerjiye ulaşabilmeyi çok istiyor bu kişi. Çok büyük merak içerisinde. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bakın siz sessizsiniz ama aslında kulağı sizde bu kişinin. Sosyal medyanızı stokluyor olabilir. Hayatınızda biri var mı? Ya da geçmişiniz varsa onu affetme olasılığınız var mı? Bu işin geri dönüşü var mı kimilerine göre? Sürekli gözü kulağı sizin üstünüzde. Sizinle ilgili de aynı zamanda bilgi toplamaya çalıştığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Bakın gece gündüz sizi düşünüyor. Sizinle ilgili hedeflerine nasıl ulaşabilir onu düşünüyor. Zaten bir inziva modunda olduğunu söylemiştik. İçsel düşünme, içsel bilgelik arkadaşlar. Bu kişinin sessizsiniz ama gece gündüz aklında gibi gözüküyorsunuz. Aranızda olabilecek ciddi bir ilişkiye başlama durumunu çok fazlasıyla gözden geçiriyor olabilir. Kendisini çok fazlasıyla sessizliğiniz karşısında yalnız hissediyor olabilir. Aslında sanki sizinle ilgili ciddi bir ilişkiye başlamak ya da işte ne bileyim araya ilişkinin ciddiyeti bilmemesiyle ilgili bir sessizlik varsa aslında üst aşamaya çıkarmak, bunları çok fazlasıyla kafasında düşünüyor, istiyor. Ama şu anda kendini sanki bu ilişkiden, ikinizin arasındaki durumdan dışlanmış hissediyor, yalnız hissediyor arkadaşlar.
Hatta kiminizin arasına bir kıskançlık mevzusu girmiş olabilir. Hayatınızda biri olduğunu ya da her an olabileceğini düşünüyor olabilir. Ki bunlar paranoyakça düşünceler de olabilir. Belki dersiniz ki yok benim hayatımda kimse yok ama bu kişi öyle bir duyguya kapılmış olabilir. Çok fazlasıyla sizi kıskanan, aynı zamanda merak içerisinde bir süreçte. Hele hele hayatınızda biri varsa. Bakın sessizlik bu kişiyi mum gibi eritiyor arkadaşlar. Kendisini tükenmiş hissediyor. Hele bu kıskançlık durumu aklınızdaki kişiyi çok fazlasıyla içten içe kemiriyor ve tüketiyor olabilir. Soğukkanlılığını korumaya çalışıyor. Ama az önce ne dedim? Mum gibi yanmak ve erimek dedim arkadaşlar. Burada ise tam tersi bakın. Soğukkanlılığını korumaya çalışarak içten içe alev alev cayır cayır yanarken soğukkanlılığını korumaya çalışıyor bu kişi. Zaten dengede kalmayı çalıştığını söylemiştik hatırlarsanız. Sabır vesaireyle birlikte. Ve bu dönem size gelen yolla ilgili zaten akıl, mantık ve stratejiyi de kendince kullanarak, zaten münzevide kalarak doğru tercihler yapmaya, doğru seçimler yapmaya çalıştığı ama dediğim gibi özellikle kıskançlığın bu kişiyi çok fazlasıyla mum gibi erittiği, tükettiği bir süreçten geçiyor sessizliğiniz karşısında. Peki sessizliği bozacak mı ile ilgili 3 sıra halinde kart seçeceğim arkadaşlar. Ama lütfen özellikle son sıra için özgür iradelerle her an her şeyin değişebileceğini unutmayınız. Şimdi biz bizim açılımımızda kolektifin enerjisine bakıyor olacağız. Şuradan öncelikle şu kartları bir almak istiyorum. Gelin bakalım. Karıştıralım. Sessizliği bozacak mı?
Bir kere sizinle ilgili şu anda hissettiğim merakı önümüzdeki günlerde de yoğun bir şekilde devam edecek. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, kimlerlesiniz, hayatınızda biri var mı? Sizinle ilgili bilgi almaya çok fazlasıyla ihtiyaç duyacak gibi gözüküyor. Ve yine dengede gitmek, acele karar vermemek, yani yavaş yavaş işte stoklaya stoklaya, emin ola ola ilerlemeyi, böyle bir ilerlemeye ihtiyaç duyacak gibi gözüküyor bu kişi. Ama gerçekten aranızdaki sessizliğin bozulmasına, aranıza denge enerjisinin gelmesine, ne bileyim işte küslük varsa barışmanıza çok ihtiyaç duyacak. Ve bakın siz bu kişinin dualarının ve dileklerinin karşılığısınız ve karşılığı olacaksınız arkadaşlar. Fakat bu duaya ve dileğe giden yolda önüne çıkabilecek her türlü engele karşı bu dileğini, bu niyetini savunmak, korumak isteyecek bu kişi. Onun için mücadele etmek isteyecek. Ama tabii ki bakalım nasıl bir inisiyatif alacak bizim açılımızda. Büyük Arkana Aşıklar. Kılıç Yedilisi. Bir tane daha seçelim. Tılsım Kralı. Bir tane daha seçeceğim arkadaşlar. Ucu açık çıktı biraz. Tamamdır. Şimdi bakın bu kişinin aşkla ilgili tercih ve seçim yapması sizin beklediğiniz kadar çabuk olmayabilir. Sessizliği bozmak konusunda, aşkı kabullenmek ve bunu size göstermek konusunda açıkçası çok fazlasıyla hemen bugünden yarına dürüst bir enerjiyle, inisiyatif alan bir enerjiyle ön plana çıkması zor olabilir. Fakat daha sonrasında bir tılsım kralı enerjisi var. Ve tılsım kralından kastının ne olduğunu daha iyi anlamak istedim ve bir değnek sekizlisi kartı çıktı. Aranızda bu kişinin evet bir kaçış süreci, bir cesaret edememe, bir seçim yapamama süreci belki devam edebilir bir sürede. Ama daha sonrasında bir şeyleri oluşturacak, sağlamlaştıracak bir inisiyatif alarak bir iletişimle karşınıza çıkma olasılığı yüksek gibi gözüküyor bizim açılımımıza baktığımız zaman arkadaşlar. Aranıza sessizliği bozan bir iletişim gerçekleşebilir gibi gözüküyor aşktan yana. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.